Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bızdık burada. Tabi gözlerinde biraz sorun var hayvanın. Artık kirpiği mi dönmüş, bir şey olmuş yani. Buna tabi böyle güzel bir tedavisini yaptık tabi. Damla falan damlattık. İç parazitini attık. Şimdi de birazdan da şey yapacağız arkadaşlar. Dış parazitini yapacağız. Ayaz'la birlikte buradalar. İyi, aferin size. Yemeklerini yemişler. Mama, ekmek, yoğurt. Böyle güzel bir yemek haline getirdik hayvanlar için. Güzel yemişler. Fazla bir keyfi yok arkadaşlar. Dediğimiz gibi hayvan rahatsız. İnşallah düzelir. Düzeldiği zaman da kulaklarını daldıracağız. Şimdi biz bunun için isim arıyoruz. Bu işi de size bırakıyorum arkadaşlar. Yorumlarda isim önerilerinizi alalım. Gel kızım gel. <clears throat> Mesela dünen getirdik hemen buraya. Bir önceki attığım videoda izlemişseniz görmüşsünüzdür. Hemen diğer köpeklere havlıyor, hırlıyor. Yani sert. Zaten kafa mafa yapısı ortada arkadaşlar. Maşallah var yani yavrunun. Ama gözlerinde sorun var hayvanın. Bakın maşallah şuna bak. Bunu büyüteceğiz inşallah. Boyka'ya eş yapacağız. Öyle bir yemiş ki. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ayağa kalkma mı? Gel. Gel kızım gel gel gel.
Gördüğünüz gibi kaşıntısı falan da var. Diş parazitini attık. Birazdan da iğnesini yapacağız. Diş parazitini. Ondan sonra yavaş yavaş vitaminlere de başlayacağız arkadaşlar. Yani biraz keyfi yerine geldiği zaman, biraz daha düzeldiği zaman kulaklar da gidecek. Oy oy oy. Maşallah. Aynı baba arkadaşlar. Babasını izlemişsinizdir. Ayı, kurt, domuz. Yani gerçekten çok sağlam bir köpek. Samuray için dişi köpek getirdik. Bu da bize nasip oldu. Bunu da biz aldık. Zaten bakmayacakmış. Köpeklere fazlaymış diye. Bunu da biz aldık. Gördüğünüz gibi ama tek sorun onda gözleri sıkıntılı. Hele şu gözü daha sıkıntılı arkadaşlar. Artık kirpik dönmesi mi var? Bir şey var yani hayvanda. Gözlerini tamamen açamıyor. Ama harika. Gördüğünüz gibi kafa yapısı, el ayak 10 numara bir köpek olacak. Çok güzel bir damızlık olacak arkadaşlar. Evet. Hayvan bitlenmeye de başlamış. Abi bakımı alacağız arkadaşlar. Her şeyle ilgileneceğim. Oo, kulak mulaklar gitmiş. Bir pire basmış hayvanı. Ondan da olabilir. Ama iyi doyurmuş kendini. Bızdık. İyi doyurmuş. İyi iyi. Diş parazitini vurduktan sonra bu iyice düzelecektir yavaş yavaş. Hayvanın zaten şey yerine geldiği zaman dur bak. Daha 2 aylık bir yavru arkadaşlar. <clears throat> Uyu bari uyu. Dediğim gibi isim önerilerinizi alalım. Hangi ismi beğenirsem bu yavrumuzun ismi o olacak. Ayaz. Artık canın da sıkılmaz oğlum. Beraber oynayın, yiyin, için, yatın. Biraz kendine geldiği zaman gezeceğiz seninle. Seni de Boyka ile tanıştıracağım. Tamam mı kızım? Oy. Fıstık fıstık. Gel.
Neyse fazla şey yapmanın bir gereği yok arkadaşlar. Birazdan iğnesini de vuracağız. Şimdi paşaya bakalım. En son Boyka'yla bir karşılaştırırken Boyka bunun ayağından tutmuştu. Bak gördüğünüz gibi üzerine basabiliyor paşa. He oğlum paşa. Gel. Gel bana gel. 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 Oo tamam, iyileşmiş. İyileşmiş arkadaşlar. Tamam. Çok çirkin bir sesin var oğlum, dur. Efendim abi. Efendim abi. Yo yo gel vuralım. Yo vurmadım. Ha? Bendeler iğneler.
Ya getir bırak gel. Biliyor musun çekim?
Ha, video çekiyordum da iğneleri bırak devam edelim.
Ha çek. Ha.
İğnesini vurduk, hemen kendine geldi arkadaşlar. Demek ki sızlatıyor. Uykusunu falan böldük biraz. He kızım haberim. Kızım. Tedavilerine başladık arkadaşlar. Kısa bir zamanda hemen şey yapacağız.
Yetti.
Murat abi yemeklerini yemişler.
Biraz daha getir dök yesinler oğlum.
He getirin bunları da dökeyim, acıkınca yesinler.
Onlar acıktıkça yer hadi.
Aynen.
Zaten sular önünde kardeş.
Hı hı.
Getir.
Oo, Ayaz boğacak onu. O da hırlı ya.
O da kırılıyor, o da kırılıyor Ali.
He vallahi. Arkadaşlar bir daha doldurduk. Bunun içinde ekmek, mama, yoğurt var.
Bak.
Çok sert ya. Bu var ya. Murat abi tam güzel, çok güzel damızlık olacak bu.
Yok güzel damızlık olacak da şu gözünü bir çözemedim hadi. Şu gözünü bir çözersek.
Hı hı. Onu halledeceğim inşallah.
Yani köpekte bir hastalık yok hadi.
Vallahi o diş parazitini zaten yaptık. Sabah da zaten hapını atmıştık.
Yani ikisine de yaptık. İkisine de attık.
Evde ben 3 tane de vitamin buldum. Onları da bunlara takviye yaparız.
Tamam yaparız onları ya.
Biraz daha bu kendine gelsin, bunun kulaklarını da hallettikten sonra daha güzel olacak.
Vitamin bende de var hadi sıkıntı yok.
Onlardan yarı yarı verdik mi bunlar yavru ya, fazla gelmesin.
He vitamin bende de var. Sıkıntı yok yani verdik onları.
Yani bulunmaz bir damızlık olacak bu var ya.
Ya işte dediğim gibi var şu gözünü anlamadım ya.
Aynen.
Çiftliği mi dönüyor? Bir şey mi battı?
Arkadaşlar şu büyük köpekte de o sorun var mesela.
Yani onda da o sorun var.
Mesela bunun sorununu anladık biz. Bu köpekte kirpik dönmesi var mesela. Dur kızım. Işık. Dur. Bakın arkadaşlar. Alt kirpikler hiç yok. Böyle içe dönmüş durumda. Ondan dolayı bu hayvanda hep gözlerde damlama oluyor. Yani inşallah bu yavruda da o sorun yoktur abi.
Ya inşallah kardeş, sanmıyorum. Çünkü öbür gözünü açıyor Ali bu. Yani sol göz var ya.
Hı hı.
Sol göz açıyor ama sağ gözde ne bileyim kapatıyor sağ gözü. Artık bir şey mi batmış?
Ama güzel yanı ne abi? İştah yerinde.
Yok iştah yerinde yiyor kardeş.
Yemesi güzel. Hem yiyor.
Bak gördün mü? Açtın mı açıyor. Gördün mü?
Evet.
Bak. Görüyor musun?
Aynen.
Onda ya bir şey var.
Abi yarın da o damladan damlatalım.
He diyor, damlası var. Damladan damlatır.
Baba. Ayaza hırlıyor bak.
İkisi birbirine kırıyor baksana.
He vallahi. Dur bakalım Ayaz Paşa. Yan yana durun bak.
Bak.
Babasının kızı abi o olacak.
Aynen.
<laughs>
Yok. Ben damızlık olarak büyürse çok süper olacak Ali.
Abi elimizden geleni yapacağız.
Yani dediğim gibi. Yani yoksa hem damarı sağlam
Da gerisi de Allah'a kalmış bir şey. İnşallah yaşarsa güzel olur aynen.
hem de şey. Hı?
Birbirinize alışın, oyunlara başlayın. Öyle olmaz.
Alışır, alışır. O gözünü çözdük mü alışacak hadi. Şu an o gözü şey ya.
Hı hı.
O köpek ondan fazla şey yapmak istemiyor. <laughs> O da rahat durmuyor.
Kuyruğa bak kuyruğa.
Bak yine hırlı ya.
Kuyruğa bak kuyruğa. Hay maşallah kızım. Bana da hırlıyor.
Bak yine hırlı ya. Ama yok gerçekten yani basarlar olsun, ayak yapısı olsun, kafa yapısı harbiden güzel yani köpek.
Evet abi.
Bak.
Niye hırlıyorsun kızım sen? <laughs>
Ama dediğim gibi o gözünü çözmemiz lazım hani.
Aynen abi.
Orayı çözmemiz lazım ki.
Neyse biraz daha yaz yesin. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.